Siz öğretmenlere Canva'nın eğitim versiyonunu herhangi bir mail adresine sahip olmadan, herhangi bir ücret ödemeden nasıl kullanabiliriz onu gösteriyor olacağım. Hadi gelin beraber başlayalım. Login butonuna tıklıyoruz. Karşımıza birçok farklı seçenek geliyor. Yani normal şartlarda bir mail adresiyle girdiğimiz zaman 30 günlük bir deneme sürümü verip eğer ki aylık ya da yıllık ücret ödeyerek de full versiyonunu kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Ya da K12 uzantılı bir mail adresiniz varsa da kolaylıkla giriş yaparak yani bir öğretmen rolüyle eğitim versiyonunu ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Biz burada Milli Eğitim'le yaptığı anlaşma doğrultusunda EBA hesabıyla giriş yaparak kolaylıkla kullanabiliriz. Yani EBA ile giriş yap dediğimiz zaman TC kimlik numaranızı, şifrenizi giriş yaparak kullanabiliyorsunuz ya da MEBİS bilgilerinizi girerek kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Hani eğer yeni öğretmenseniz bu bilgilerinizi hatırlamıyorsanız E-Devlet şifremizi her zaman kullandığımız ve bildiğimiz için E-Devlet ile giriş yap seçeneğiyle kolaylıkla giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptığımız zaman zaten birazdan giriş yaptığımızda da görüyor olacaksınız. Çalıştığınız okulu, yani eğitim, hani çalışan meslek rolünüzü otomatik olarak çektiği için kolaylıkla hızlı bir şekilde giriş yapmış oluyorsunuz. Burada herhangi bir mail adresi kullanmadan ya da herhangi farklı bir bilgiye gerek duymadan E-Devlet bilgilerinizle kolaylıkla girebilirsiniz. Öyle ki sol alt köşede profil bilgilerinize tıkladığınız zaman aynı şekilde burada okul bilginizle bir takım olarak giriş yaptığınızı göreceksiniz. Eğer sizin gibi aynı çalıştığınız kurumda E-Devlet üzerinden olabilir ya da EBA üzerinden bilgileri çekildiğinde, yani aynı kurumda çalışan bir öğretmen de varsa buraya takımınıza artı bir kişi olarak ekleniyor olacak. Ayarlara girdiğim zaman da oradan da mesela Insta People seçeneğine tıkladığınız zaman da zaten okul rolünüzde öğretmen olarak giriş yaptığınızı görüyor olacaksınız. Canva üzerinden kolaylıkla ders materyalleri hazırlayabilirsiniz. Yani bu bir yani sunum olabilir, bir doküman olabilir, yani etkileşimli bir poster çalışması olabilir ya da birçok yapay zeka aracını eklentisiyle kullanarak da birçok farklı oyunlaştırma aracıyla eğitim materyali hazırlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.